Merhabalar, bugün sizlerle Philips'in OneBlade tıraş makinesinin hem incelemesini hem de performansını bakacağız. Göstermek istiyorum size. Çok beğendim gerçekten. Şöyle gösterebilirim resmini. Bu 27-24 modeli. Bunların farklı farklı modelleri var. Kimi değişiklikleri oluyor ama performansları hepsinde beğeniliyor diye biliyorum. Kutunun içinden böyle 3 farklı, nasıl desem, biri garantisi herhalde, biri kullanım kılavuzu. 3 farklı belge çıkıyor. Ve bu dediğine göre 27-24 benim şu an var olan elimde kullandığım 28-24'te de aynı özelliklere sahipmiş. Tabii farklılıklar vardır ama bu kullanım kılavuzunda bu ikisini de aynı şekilde yapılabileceğini gösteriyor. Hemen şöyle belgeleri bırakıyorum. Kutuyu da bırakıyorum. Kutunun içinden şöyle QR koduyla tanımlayabileceğiniz bir şey çıkıyor. Nasıl desem, tekrar bir kutu daha çıkıyor. Böyle kapatabiliyorsunuz. Ve bunu da bıraktığımızda zaten tıraş makinesi onun içinde kalıyor ve yanında şöyle bir kutu çıkıyor o kutunun içinde. Burada 1 numara, 3 numara ve 5 numara olmak üzere 3 tane nasıl desem başlık var. Ve bu başlıklar sakal şeyinize göre değiştirebiliyor. Mesela şu çene sakalımda ben denesem 5 numara, 3 numara, 1 numara, hani şekillendirici diyebiliriz. Şöyle bu sanırım kaç numaraydı? Bu 5 numara. Bunu kullandım ben daha önce. Fakat 3 numarayla 1 numarayı kullanmadım. Kafamızı tıraş edebilir miyiz? Büyük ihtimal edebiliriz çünkü güçlü bir makine ama hiç denemedim. O yüzden bir şey söyleyemeyeceğim çünkü saçlarım uzun. Daha önceden başka makinelerle denemiştim ama bu çok kuvvetli bir makine. O yüzden bilemiyorum. Şöyle gösterdiğim gibi 1, 3 ve 5 numaralı başlıklar var. Gayet güzel. Ben çok beğeniyorum. Güzel iş görüyor. Hiç yormuyor. Evet. Bu şekilde çıkıyor içinden. Koydum. Hani bu şekilde de sıfır olmak istemeyebilirsiniz tıraşı. Normalde şu tarz makineler gibi zannediyordum ben. Şu tarz makineler gibi olduğunu zannediyordum. Fakat çok daha güçlü. Yani bunlar birazcık kirli sakal gibi bırakırken bu Philips'in OneBlade modeli nasıl desem jilet gibi tıraş ediyor böyle. Hiç yormuyor. O yüzden bayağıdır 3 aydır kullanıyorum sanırım. 2 ayda olabilir. Tam emin değilim. Bu yanak kısımlarımla boyun altı kısmımı alıyorum bununla. Düzeltmeler yapıyorum daha doğrusu. Ve çok memnunum ve sadece bir kez şarj ettim 2 aydan beri. Ama komple tıraş hiç olmadım. Onu da söylemek isterim. Şimdi bu video ile birlikte olacağım komple tıraşımı. Dediğim gibi makineler gibi zannediyordum. Bunlar nasıl desem kirli sakal bırakıyor. Bu ise sıfır alıyor. Jilet gibi böyle çok gözükmüyor. Ama sinek kaydı almıyor. Yani sinek kaydı alan makineler gibi de değil. Yani sonuçta yukarıdan aşağıdan yukarıya geldiğinizde sakallar gelebiliyor. Ama sinek kaydı makinelerinde aşağıdan yukarıdan yani Braun gibi veyahut da Philips'in diğer 3 başlıklı modelleri gibi değil. Şöyle bir koruma başlığı var. Bu arada bunlar üçü içinden çıkıyor. Şu anki fiyatını bilmiyorum ama ben 800 liraya almıştım sanırım. Şu anda fiyatı herhalde o civarlardadır. Belki birazcık daha zamlanmıştır. 900 olmuş olabilir. Böyle kapağını çıkarttığımızda böyle bir başlığı var. Bunu bu şekilde buradan bastırarak çıkartabiliyorsunuz. Ve tekrardan ekleyebiliyorsunuz. Zaten başlıklar değiştiriliyor. Hani makine çok güzel fakat çoğu insanın vazgeçmesindeki neden başlıkların değiştirilmesi sürekli, yani dediğine göre haftada 2 gün tıraş olanlar için ya da haftada bir gün tıraş olanlar için 4 ayda değiştirilmesi gerektiği söyleniliyor. O yüzden fazla tercih edilmiyor bu yüzden ama arada tıraş oluyorsanız ya da düzeltme yapmak istiyorsanız çok iyi oluyor. Mesela favori düzeltmenizi çok iyi yapabilirsiniz. Başka anlatabileceğim, ben çok memnunum. Gayet güzel bir makine. Bugün sizlerle hem tıraş köpüğüyle bir tarafı yapacağım. Islak performansını göreceksiniz. Hem de bu tarafı da kuru tıraş yapacağım. Hani hem bir fikir olur sizin için hem de güzel bir nasıl desem almadan önce bir kararınız olabilir bu konuyla alakalı. Pahalı bu başlıkları. Sanırım 250-300 lira falan galiba tanesi. Emin değilim. Bakmadım. O zamanlar baktığımda o civarlardaydı. Ya da biraz daha az olabilir. Evet, tıraşa başlayalım. Şöyle gösterecek olursam 6 günlük bir sakalım var yüzümde. 6 gündür kesmedim bu videoyu çekmek için. Ama artık kaşınmaya başladı ve tıraş olmam gerektiğini hissettim. Dediğim gibi bu tarafımı komple böyle ıslak tıraş olacağım. Köpükle. Bu tarafımı kuru bir şekilde tıraş olacağım. Çok da bekletmeden başlayayım diyorum. Başka anlatabileceğim bir şey. Dediğim gibi başlıkları değişiyor. O yüzden çok hani tercih edilmeyebilir ama performansı iyi. Bunun Braun olanı da kullandım. O da güzel ama bunun kadar etkili değildi. Onu da ilerleyen zamanlarda videosunu çekeceğim. XT modeliydi sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Buna başlıyoruz. Philips ve Braun zaten bu konuda en Samsung ve iPhone gibiler. Evet, başlatıyorum. Şöyle bir göstermek amaçlı şuradan hafif bir gireceğim böyle. Hem görmüş olursunuz. Bu iki tarafa doğru olduğu için bu arada bunun artık ömrünün azaldığını, başlığının ömrünün azaldığını şöyle görebilirsiniz. Şu yeşil kısımlar gittikçe grileşmeye başlıyormuş. Ben de henüz öyle bir sıkıntı yok. Gidince artık kesmemeye başlıyormuş. Bir de bu alttan üstten istediğiniz yerden sağdan soldan çok güzel bir şekilde tıraş edebilirsiniz. Şey yapmanıza gerek yok yani illa şunlardaki gibi Sadece tek taraftan böyle böyle yapmanıza gerek yok. Bunu da aşağı yukarı şekilde yapabilirsiniz. Oynar bir başlığı var. Zaten çenenize ve çene kemiğinize güzel bir uyum sağlayabiliyor. Evet, başlıyorum tekrardan. Şöyle bir göstermek olsun diye şu kadar aldım. Gördüğünüz gibi hiç yormadan, şöyle biraz geri çekileyim. Hiç yormadan iz kaldı burada. Çok güzel jilet gibi aldı. Şöyle gösterecek olursam da nasıl parlıyor mu emin değilim ama güzel bir şekilde hiç yormadan tek seferde o yaptı tıraşını. Bakalım, komple giriyorum artık. Bir de ıslak taraftan nasıl olacak onu da göreceğiz. Tabii o sıfır alan makineler gibi içine hapsetmiyor. Aşağıya düşürüyor direkt ya da sağa sola fırlatabiliyor ama çok fazla fırlatmıyor. Fakat dediğim gibi aşağı kısma tüyler birikebiliyor. Ben yanlışlıkla şurama Evet, gayet güzel bir tıraş oldu. Ben biraz biraz daha üstünden geçtim ki çünkü haksızlık olmasın. Diğeri ıslak olacağı için biraz fazla geçebilirim üstünden diye. Kalmasın dedim. O yüzden böyle bir deneme yaptım. Tekrar üstünden geçtim. Evet, bakın. Burası böyle. Şu kısımda bu şekilde jilet gibi tıraş etti. Çok ışık şöyle. Evet. Şimdi ıslak tıraş olacağız. Hemen bir yüzümü ıslatayım hafiften. Şöyle bir kılları nemlendirmek açısından. Ve derbi tıraş, normal tıraş köpüğüyle bir güzel yaymak istiyorum. Bu kadar yeterli olacaktır zaten bir tarafıma yapacağım için. Biraz bol bol sürdüm köpüğü. Aslında fazla sıktığım için sürdüm, yani öyle bir nedenim yoktu, düşüncem yoktu bol bol sürmek gibi.
Söylenilene göre bunlar su geçirmez özelliğinde. O yüzden ıslak tıraş olunabiliyor. Hatta duşta bile olunabiliyor sanırım. Hatta suya böyle tutarak yıkayabiliyorsunuz. Ben daha önce hiç denemedim. Genellikle öyle korkarım öyle şeyler yapmaktan, hani zarar veririm diye ama şimdi bunu da deneyeceğim. Evet, başlıyorum. Evet, korku korku da olsa suya tuttum. Tertemiz yaptım. Hiç yüzü yormuyor. Şu an gayet güzel aldı. Güzel bir tıraş sağladı. Tam göremediğim için alamıyorum. Nasıl desem, bıyığımı veyahut da çene sakalımı keserim diye, bozarım diye oraları. O yüzden tam alamıyorum. Yani Ama komple tıraş olursanız bence bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ama ben hafiften şuraları bir köpüğünü alayım ki görmek istiyorum. Komple makinenin dışını ıslattım. Bir sıkıntı olmuyor. Birazcık sesi diye geliyor ama onun dışında. Bir yüzümü yıkıyorum, bakıyorum eksik yerler varsa oraları da tamamlayıp en son bir bakarız nasıl olduğuna. Görmediğim için sanırım şuralarda azıcık bir şey bırakmışım. Onun dışında başka bir yerde görmedim. Onları da tekrardan bir küçük düzeltme olabilir. Ya ben genellikle bu çene ve bıyık bıraktığım için oraları düzeltmek için fazla giremedim böyle. Hani şuralarıma rahat rahat girdim ama oralara tam böyle vuramadığım için tıraş makinesini oralarda almamazlık yapmış. Şurayı da görmediğim için alamadım büyük ihtimalle. Şimdi tekrardan ne yapalım? Hafif bir ıslatalım o zaman. Şöyle.
İki türlü de güzel tıraş etti. Tekrardan buralarımı aldım. Dediğim gibi o kalmış yerler vardı görmediğim. Almayı unuttum. Aldım. Şöyle göstermem gerekiyorsa da burası yani aynı performans gibi. Ama sanki şuralar daha çok küçük bir tık böyle daha iyi alınmış gibi. Bir de mesela normalde burada alırken yine çok fazla hissetmiyordum ama bir küçük dosyası, yani böyle hassas bir cildiniz varsa belki hissedebilir ya da çok yoğun bir sakalınız varsa onda da hissedebilirsiniz ama ıslakta hiçbir şey hissetmedim ya acaba almıyor mu diye düşündüm. Aşağıdan da başladığım için o kadar sık değildi aşağılar. Aşağıdan başladığım için böyle acaba dedim çok mu ya almıyor mu acaba diye düşündüm. Köpüğü alıyordu çünkü. Sonra buraları çıktıkça artık böyle baktım, aa buralarımda sakal vardı ve olmamaya başladı, böyle kesti. Demek ki güzel kesiyormuş diye düşündüm. Şöyle nasıl gösterebilirim? Şöyle yüzüm parlıyor kameradan. Bu şekilde. Bu şekilde. Gayet güzel, hiç yormuyor cildi. Çok güzel tıraş ediyor. Fiyatı çok uygun değil. Olmasa bile hak ediyor fiyatını. Fakat bu başlıkların fiyatları çok pahalı. O yönden sıkıntı olabilir. Ama rahatınıza düşkünseniz alabilirsiniz. Hoşunuza gidiyorsa, sürekli tıraş olmanız gerekiyorsa. Ve ben dediğim gibi sadece buralarımda kullandım. Buralarımda kullandım 2 ay boyunca. Bir de şimdi tam tıraş oldum. Daha tek şarjla bu kadar gitti. Gerçekten beğeniyorum. Aa, şarj aletini de göstermek isterim.
Şu şekilde şarj aletini arkasına takabiliyorsunuz ama taktığınızda sanırım çalışmıyor. Hiç denemedim. Dediğim gibi bir kez şarj ettim sadece. USB girişli. Yani şöyle söyleyeyim. Bu arka kısmına giren. Bu da USB ile artık adaptör veyahut da bilgisayarınıza, laptopunuza takabilirsiniz. Ben beğendim. Çok güzel. Ne kadar süre gider bilmiyorum ama biraz yani kullanmam lazım. Bayağı bir kullanmam lazım ki kullanırsam ve bu da ömrünü yitirirse ben yine bir tane alırım herhalde. Çünkü gerçekten çok beğendim. Bu yanak kısımları ve bazı kısımları böyle düzeltmek için favorilerin buraları, şu alt kısımlarını düzeltmek için çok iyi. Gerçekten. Hani noktası olarak böyle dokunabiliyorsunuz. Ve güzel oluyor şöyle. Ya da bir tam sakallıysanız böyle yanak kısmını alırsınız. Buraları da böyle ufak ufak dokundurarak doğal bir görünüm elde edebilirsiniz. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğeniyorum. Ama hani bu fiyata verilir mi verilmez mi emin değilim. Ama hak ediyor. Yani bunun Braun'unu da kullandım ama bu kadar iyi performansı yoktu onun. Onun da yapacağım. Onun da incelemesini yapacağım. Tıraşını yapacağım. Onu çok az kullandım ben. Emin de değilim. İlk bir kullandığımda baktım ki ya bu daha hızlı oluyor. Mesela onda biraz daha git gel yapmam gerekiyor. O da çok güzel oluyor. Aynı bunun gibi. Fakat Braun'un o buna benzer bir modeli var. XT olması lazım ya da QT. QT. İşte bunda mesela tek seferde alıyorsa onda böyle 2-3 sefer bir geçmek gerekiyor gibi hissettim ben. Ya da içine doluyor kıllar. Onunla alakalı olabilir. Evet. Görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. İyi tıraşlar diliyorum.